Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım dokuz Ağustos Perşembe günü neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle nehir cam kaseler var. Bunlar şu anda indirime girmiş arkadaşlar. Fiyatı sekiz liradan altı liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle Nehir markasının servis tabakları var. Şöyle bir de pasta tabakları. Fiyatları ise otuz beş liradan yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve servis tabağı da aynı şekilde indirimde. yirmi sekiz santim çapında şu şekilde. Ee, bu da otuz beş liradan e, yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Ve şöyle kare tepsiler var. Onları da göstereyim sizlere. Ee, çıkarabilirsem tabii ki biraz. Evet, şöyle gösterebiliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, tepsiler arkadaşlar, kare. Fiyatları ise bunların elli lira bir fiyatı var. Bunun farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Evet, şuradan çıkarayım. Farklı bir desen daha. Evet, şöyle e, göstereyim. Bu da çok güzel bir desenmiş. Fiyatları da dediğim gibi elli lira e, bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle ölçü bardakları var. Şu şekilde Lav markasının, şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların yirmi dokuz lira. Evet, bunun da tabii böyle farklı farklı desenleri var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada şöyle pasta desenli şöyle kaseler, e, pardon ölçü bardakları. Fiyatları da yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Başucu sürahiler var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Başucu sürahiler. Ee, şöyle bardağıyla birlikte göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların e, seksen beş lira bir fiyatı var. Tabii bunun farklı desenleri de var. Evet, burada da şöyle ayaklı patiseri, e, şöyle servis tepsisi var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle kapaklı oluyor. Bu da e, biraz zor çıkıyor arkadaşlar buradan. Şöyle zorla, biraz zorluyorum ama. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzelmiş. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle ayaklı.
Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da saklama kapları Nehir markasının, fiyatları on bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle yeşil kapaklı şöyle kaseleri de göstereyim sizlere. Ee, ve burada da şöyle cam kupa bardakları var. Bunlar da çizgili oluyor. Fiyatları ise on beş lira tane fiyatı oluyor bu şekilde. Ve burada da şöyle borcamlar var arkadaşlar. Dikdörtgen. E, fiyatı yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, bunu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde cam e, saklı, borcamlar şöyle kırmızı kapaklı, fiyatı ise bir, e, yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var ve e, bin üç yüz yirmi cc çapında arkadaşlar. Bunun da bu şekilde ve burada da yine böyle Paşabahçe'nin e, patiseri servis tabağı var. Onu da göstereyim sizlere. E, bunun da fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. E, bu da şöyle e, bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle servis tabağı arkadaşlar. E, bu da yirmi altı santim çapında. Fiyatı da altmış dokuz lira bir fiyatı var ve dondurma kaseleri var. Paşabahçe'nin bu şekilde arkadaşlar bunlar da. E, fiyat altmış dokuz lira elli kuruş ve elektrikli e, şöyle göstereyim Sunny'nin evet, e, elektrikli kettesi var. Fiyatı ise dört yüz lira bir fiyatı var arkadaşlar ve çok amaçlı şöyle tavuk e, parçalayıcı var. E, didikleme olarak da geçiyor. Evet, onu da göstereyim sizlere. E, bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise bunun da e, gerçi şu anda göremedim arkadaşlar fiyatını. E, bu şekilde bir ürün. Evet, burada da Arzum markasının e, Okka Türk kahve makinesi var. E, bunun da fiyatı bin iki yüz lira bir fiyatı var. Bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Burada üç yıl garantili oluyor ve burada da döküm kek kalıbı var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bunun da fiyatı üç yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Evet, şöyle e, göstereyim arkadaşlar bunu da sizlere. Bunlar da gayet e, güzelmiş. Şöyle göstereyim. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Bunun iki farklı desenleri, renk seçenekleri de var tabii ki. Fiyatları üç yüz on dokuz lira. Döküm kek kalıbı olarak geçiyor. Evet, burada da Cem markasının şöyle e, granit ezme tavası var, tenceresi var. Şöyle göstereyim bunu da. E, fiyatı ise bunun da e, dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunlar da gayet şöyle güzelmiş. Şöyle granit e, Evet, böyle cam kapaklı arkadaşlar. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle. Evet, böyle. E, bu yirmi altı santim çapında. iki yılda garantili. Fiyatı dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kavanozlar var arkadaşlar. Ee, Sarina markasının. Bu üç litrelik oluyor. Fiyatı elli beş lira. Ve burada da şöyle beş litrelik oluyor arkadaşlar. Kulplu taşıma. Ee, şöyle fiyatı ise yetmiş beş lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar böyle bayağı büyükmüş. Ve burada da şöyle standlı silikon mutfak ürünleri var. Evet, bakalım bunun rengine. Şöyle kırmızı renkte e, ve pembe rengi var. Şöyle göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Zaten görselde olduğu gibi diğer videomda da var. E, bakabilirsiniz. Şöyle fiyatı ise bunun da üç yüz on dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün ve mont, e, şöyle çanta var arkadaşlar. E, yirmi altılı yatay, fiyatı ise bunun dört yüz elli. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Bu da oyun eğitici lazımlık var. Şöyle çocuklar için fiyatı ise dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da yapışkanlı banyo aksesuarları var. Fiyatları ise altmış lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. E, gayet güzelmiş bunlar da. Ve Karin e, kahve tepsileri var şu şekilde. Bunların da fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim sizlere. Bunun farklı renk seçenekleri var mı diye bakıyorum. Evet, bu şekilde de renk seçeneği var. Bir de böyle sade olanları da var arkadaşlar. Fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle saklama kapları var. Bunlar da e, şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş. Ve burada da şöyle bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Dikdörtgen ve e, şöyle kare olanlar da var. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Ve burada da Paşabahçe'nin borcamı var. Bu da şu anda indirime girmiş. Fiyatı doksan liradan yetmiş iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada Avşar markasının emaye e, düz renk. Şöyle göstereyim. Bunda e, kupa bardakları var arkadaşlar. Şu şekilde e, fiyatı seksen dokuz lira bir fiyatı var. E, bunlar da dokuz santim çapında e, tencereler, pardon kupa bardakları. Ve burada da mini ürünler de indirimde yüz on dokuz liradan e, bu şekilde doksan liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da mini ürünler ve kaseler var. Şöyle Paşabahçe'nin fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da karma şöyle kase çeşitleri var arkadaşlar. Bu şekilde E, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada kupa bardakları da Kütahya Porselen'in şöyle kupa bardakları indirime girmiş. Ee, bu şekilde de göstereyim. Evet, fiyatları ise otuz beş liradan yirmi beş liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle kase çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle e, fiyatları ise bunların kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Çok güzel böyle renkleri var. Bir de böyle yeşil rengi var. Ee, ve burada da çerezlikler var. Keramika markasının şöyle çift renkli, fiyat yirmi beş liradan on altı liraya düşmüş. Ve burada da şöyle kaseler indirimde, elma çerezlik böyle şekilli, fiyatları ise kırk liradan yirmi yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Ee, ve makas çeşitleri var. Rock markasının fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Bunda böyle farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar bu şekilde. Ve kapaklı hamur leğeni var. Şöyle badyalar arkadaşlar şu şekilde. Bunların da fiyatları kırk beş liradan otuz üç liraya düşmüş. Ve makarna tabağı var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde, bu da yirmi sekiz santim çapında, fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve matara çeşitleri var. Şöyle iki farklı seçeneği var. Fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ee, ve şöyle klozet fırçası var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatı kırk beş liradan otuz üç liraya düşmüş arkadaşlar. Ve po-, poşet klipsleri var. Şöyle fiyatları on lira on kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.